Wake up to reality.
Herkese selam dostlar. Bugün efsanevi bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuz bayağı efsanevi olacak çünkü çok güzel bir haberi sizlere vermeye hazırım. Öncelikle bu haberi aldıktan sonra havalara uçmayın, çıldırmayın. Fakat video içerisinde kesinlikle eğlenmenize bakın. Çünkü Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk fragmanı, yani yeni filmden ilk fragman sızdırılabilir. Evet, doğru duydunuz, muhtemelen hepiniz oğlum Berk ne diyorsun falan diyebilirsiniz. Ama video içerisinde tüm mantıklı açıklamalarımla beraber sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Yani sıkı durun, bu videoda efsanevi şeyler öğrenmenizin yanı sıra bayağı da heyecanlanıp hype'a gireceksiniz ama videodan mutlaka ama mutlaka keyif alın. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in 2025 yılındaki filmi şu anda tüm DreamWorks hayranları içerisinde bir oylama yapsak muhtemelen herkes en çok Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in yeni filmini izlemek ister. Her ne kadar Kung Fu Panda 4 veya Efsane 5'li Çizmeli Kedi 3 bunları da beklesek bile şu anda tüm hayranlar nefesini kesmiş ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in yeni filminden yeni haberler ve aynı zamanda yeni şeyler öğrenmek istiyor. Zaten kanalım içerisinde ufak bir haberi bile paylaştığım zaman o kadar çok büyük bir ilgiyle karşılıyorsunuz ki ben de videolarda genelde kaynaklarını kontrol ediyorum ve daha sonra Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında videolar yapıyorum. Yani kanalımız içerisinde bu filme ve aynı zamanda bu seriye inanılmaz bir ilgi bulunuyor. Peki ama dostlar, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk fragmanı nasıl gelecek? Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde sizlere sonunda açıklandı diye bir video paylaşmıştım ve bu video içerisinde Kung Fu Panda'nın fragmanının Comic Con etkinliği sırasında paylaşılabileceğini ve hatta kesin olarak Temmuz ayında yayınlanacağını söylemiştim. Şimdi bunu bir kenarda tutun arkadaşlar. Comic Con etkinliği 19 Temmuz'da başlayıp 23 Temmuz'a kadar devam edecek ve belki 25 Temmuz'a bile aksayabilir. Yani önümüzdeki Temmuz ayı içerisinde 5 gün boyunca Comic Con etkinliğinde DreamWorks, Disney, Pixar ve benzeri stüdyolar filmlerini paylaşacak ve bununla beraber hepimiz yeni filmleri göreceğiz. Peki Ejderhanı Nasıl Eğitirsin paylaşılabilir mi? Gelen yüksek dedikodular ve söylentilere göre Comic Con etkinliği sırasında Ejderhanı Nasıl Eğitirsin ufak bir teaser yayınlanacakmış ve bununla beraber resmi birçok bilgiler de vereceklermiş. Fakat arkadaşlar, teaser'ın ne demek olduğunu bilmiyorsanız size kısa bir özet geçeyim. Şu anda mesela bir filmin 30 saniyelik bir fragman tadında ufak bir teaser'ını paylaşırlarsa bu aslında teaser olur arkadaşlar. TV spot da değil. Direkt teaser. Teaser ise arkadaşlar aslında fragmanların bir nevi olsun fragmanı gibi düşünebilirsiniz. Biliyorum, filmin fragmanı, fragmanı da fragmanı, gerçekten komedi gibi Ama aslında teaserların temel amacı budur. Fragman öncesi sizleri hype'a sokmak. Teaser yayınlayacaklarmış ama benim kendi şahsi düşüncem arkadaşlar, teaser içerisinde işte Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in bir logosu görünür. Logosuyla beraber oyuncular açıklanır ve oyuncular ile beraber aslında bir nevi olsun ufak bir açılış yaparlar. Ve ben kendi tahminime gelecek olursam arkadaşlar, böyle uzun 2,5 dakikalık bir fragman izleyeceğimizi sanmıyorum. Fakat kesin olarak bir ufak teaser'ın DreamWorks paneli içerisinde yayınlayacağını düşünüyorum. Kaldı ki hatırlarsanız Cinecom etkinliğinde Kung Fu Panda hakkında da belli başlı bilgileri vermişlerdi ama fragman yayınlamamışlardı. Zaten Comic Con etkinliği sırasında 2 ay içerisinde fragmanın geleceğini size söylemiştim. Şimdi Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in fragmanını beklemek yerine teaser'ını beklemek bana daha mantıklı kalıyor ve muhtemelen gerçekten de Comic Con etkinliğinde biz ufak bir teaser izleyeceğiz. Artık bunu da DreamWorks'ün yapmasını bekleyeceğiz. Umarım ki gerçekten DreamWorks böyle bir şey yaparsın. Çünkü hayranlar olarak bir an önce adam akıllı bir şeyler izlemek istiyoruz. Çünkü Disney Pixar'ın yapmış olduğu şeyler artık bizi bıktırdı. Umarım güzel şeyler hazırlıyor ve bizlere sunarsın. Gerçekten güzel bir şeyler ortaya koyarsın. Evet dostlar, bugün sizlere Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in yeni filminin ilk fragman yani teaser'ının Temmuz ayında yapılacak Comic Con etkinliğinde yayınlanabileceğini ve tüm söylentilerle beraber anlatmaya çalıştım. Açıkçası şu anda zaten bu film için aşırı hype'lanmış ve heyecanlı beklerken gerçekten Comic Con etkinliği yakından takip edeceğim. Yeni söylentiler, dedikodular çıktığı anda sizlere bunu aktarmaya çalışacağım. Artık film çıkınca nasıl bir havaya gireceğiz bilmiyorum. Fakat bu fragman için şimdiden sabırsız olduğumu söyleyebilirim. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Wake up to reality.